Anlat bakalım ne oldu?
Sağ tarafa yanaşmasın Mustafa abi. He? Sağ tarafa yanaşmasın. Yumuşak zemin çünkü orası.
Geçelim mi arabaya? Tamam mı?
Köpekleri öyle dedim ama.
Aynen.
Ondan bekliyor. Merak ettim. O kadar bağırdılar burada hayvanlar.
Çok bağırdı, çok. Dikkat et merdivene.
Tamam. Dur. Ah kıyamam. Allah'ım ne kadar çok bağırdılar bunlar bugün.
Teşekkürler.
Akhisar İtfaiyesi'ne çok teşekkür ederiz. İlgilerinden, alakalarından dolayı Allah razı olsun. Yavrularımız kurtuldu.
5 tane görmüştüm onları, 9 tane.
9 kardeşler. Çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz. Allah razı olsun hepinizden.
Sağ olun beyler.
Arkadaşlar şimdi bunları ya bir kolye koyacağız ya da şuraya atıp koyacağız.
Bak anası burada.
Tamam, bırakalım oraya tek tek.
Bir kuru dediğin gibi abi koli moli koli varsa iyi olur ya.
Serçeye baksan olmuşlar.
Tamam arkadaşlar.
Şuraya çıkaralım arabayı da. Orada bak şeref gibi.
Dur şuradan tutun abi ya.
Ya. Gel. Eyvallah. Al al tek tek alın.
Şu an güvenli bölgeye geçiliyor. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Geliyor mu?
Şefim teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Daha gelene kadar diyecek. Tam da ağaçta sakat etmiş.
Aynen. Şu da alınacak, araba da alınacak. O arabayı almamız lazım oğlum.
Hangi arabayı?
Botun arabasını.
O, yok, gerek yok. Onun üstüne koyacaklar zaten. Yok o gitmesin de onu bırak bağlı. Böyle gel. Bak orada tarafta.
Bak.
Bunlar kafayı çekti. Bravo şimdi.
Beni arabaya alın ya.
Botu.
Yavrular kurtuldu mu acaba şimdi?
Kurtuldu abi, aldık.
Biz aramıştık.
8-9 tane.
Aynen. Eşim aradı. Ondan geldi.
Arabaya çekelim ya.
Tamam ya. Gidiyor kurtarmışlar geliyor.
Bayram bunu asılalım Bayram.
Arabaya çekelim arabaya.
Aynen 9 kardeş.
Arabayı çekin dur.
Video çek ya. Bir de yavruları çekiyor.
Motor traktör üstüne çıkmasın. Çek çek çek. Yanına kadar gel, köpekler de çek oğlum. Buyur amirim. Burada burada herkes köylü burada ya. Muhtarlar falan burada yanında. Ya şu arkadaş şimdi. Zaten amirim şey bak bak. Zaten şeyde iş yok. Uzaktan çekmiyor. Amirim telefonla bak Mehmet sana attı. Telefonla Mehmet'in telefonu.